Hayda.
Merhabalar. Bu arkadaş Combat Log galiba.
Merhaba. Combat Log, Combat Log hocam.
Arkadaş combat lock attı vurduğumuz halde.
Tamam. Tamam, ben hallediyorum beyler. Kolay gelsin. Oğlum şu an var ya, bakayım size bir. Şu kılık kıyafetiniz şu an var ya, diğer çetelere göre bayağı iyi ya. Sizi takdir ediyorum.
Eyvallah.
Baksana adama tam çete ya.
Baksana bak.
Baksana tam arkasında bir izlence vardır. Eyvallah.
Bak bak apartmandalar bak. Bu ıslam.
Apartmandalar bak.
Çocuklar, homiler gelin bakayım.
Sık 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 sık.
Oh shit. <laughs> Sık çalıyor bir de bak.
Gel bakayım. Toplan buraya. Buradaki canın yok ama haberin olsun.
Come on, CJ, you see me when I ain't see you.
Yiğit böyle şey geleceğim.
Nigga, you ain't even make a move, so how the fuck when you see me, you gon' shoot?
Lan yok, gelmeyeceğim. Gerizekalı, ben buradayım.
Bas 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 bas.
I don't know who the hell in the blue. He say he gon' jelly pop on my coat. Niggas suck my dick like ain't nobody gon' spend how I saw got here. I was jacking, I wasn't your friend like smoking on yellow. Noah, Diddy, and be love ain't still do shit. She get mad, dumb ass got hit. That's word of my mother, they never did shit. Like smoking on Yui, butter, Quado. Tell the bridge to pick up a stick. Like 3 days, that I got put in a split. They know RPG niggas be on that shit. And I'm tryna pack me a oh wow. I still be searching for jiggies. Family first, so we see the fly cars. And Charlie don't live without Benji. It's like how many dead niggas do y'all got? Free the guys that score like a
Vermeyeceğim bir daha.
İnşaatların için oğlum aptal mısınız?
Zencilere bir daha bulaşırsan sonun aynı böyle olur, tamam mı?
Otistik misiniz? Maymun musunuz amına koyayım? Sus lan.
Tamam mı? Bak ibret alem olsun.
Siktir git yarrağımın kafası.
Ama kanka bunu tam da yerinde yapmazlar ya.
Hayır hayır tam getir getir.
Got touched like who got shot. And I fell in love with my chop. And I swear to YG, we fucking
Bunlar
So bro, he get shot, I be towing on Kelly. And I hope that I catch him with Kelly. Like smoking on country, that shit got me dirty. Brought the OE throw dick on her belly. Niggas talk on the net, but they know he don't lie. Mr. Don't got the pole, he get scared. If he jacking on G's, he get shot in his back. AJ lucky that he not a pack. Nigga T out my brody go 50 for 50. Did they spot up, they make him get jiggy.